Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Bismillahirrahmanirrahim. Fasıl. Aşağıdaki ayet-i kerimenin tevili. İnsanlardan bir kısmı inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah'ı ve iman edenleri kandırırlar. Halbuki sadece kendilerini kandırırlar. Farkında da değillerdir.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Onların kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını arttırmıştır. Yalanladıkları şey karşısında onlar için büyük azap vardır.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah yaratıklarını yoktan yaratmış, mutlak birlik diliyle Rabliğinde tecelli edip şöyle buyurmuştur. Ben sizin Rabbiniz değil miyim?
ألست بربكم؟
Muhatap olabildiğince duruluk içindeydi. Ve şöyle karşılık vermişti. Evet, Rabbimizsin.
قالوا بلى.
Bu cevap bir yankı gibiydi. Çünkü onlar, yani yaratılış aleminde muhatap olanlar, Allah'a Allah vasıtasıyla karşılık vermişti. Çünkü hadis varlık, yani sonradan var olan, ortaya dikilmiş bir hayaldir. Ayette geçen tanıklık ise Allah'ın insanları kendilerine karşı tanık tutması, sadece merhametten kaynaklanan bir tanıklıktı. Ayette geçen tanıklık ise, yani Allah'ın insanları kendilerine karşı tanık tutması ise sadece merhametten kaynaklanan bir tanıklıktı.
قالوا بلى شهدنا
Çünkü onlardaki doğal haz ve ilahi iktidarı kabul etme özelliği nedeniyle kendisine ortak koşacaklarını bildiği için onlara sadece ben sizin Rabbiniz değil miyim dememiştir. Bunu ise ancak pek az kimse bilebilir.
ما يعلمهم إلا قليل.
Hak, kandilleri yakarak varlık evini aydınlatıp kendisinin ise bilinmezlik karanlıklarında kalmasından sonra gayret ve izzet perdesinin ardından alemin suretleri ezeli ilimden ebedi dış varlığa çıkmıştır. Hak, kandilleri yakarak varlık evini aydınlatıp kendisinin ise bilinmezlik karanlıklarında kalmasından sonra gayret ve izzet perdesinin ardından alemin suretleri ezeli ilimden ebedi dış varlığa çıkmıştır. Böylece suretler hareket edici ve farklı dillerde konuşucu olarak görülmüştür. Suretler karanlıktan ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla süreleri tamamlandığında tekrar karanlığa dönerler. Seher vaktine kadar böyle devam eder. Akıl, gözünün gördüğü şeyin hakikatini öğrenmek istemiştir. Çünkü duyunun kimi sürçmeleri vardır. Bunun üzerine örtüye yaklaşır, onun konuşmasını kendisinde gizlenmiş olarak görür. Burada şaşılacak bir sır bulunduğunu anlar, kendi nefsinden onu öğrenir ve bilir. Ayrıca peygamberi ve peygamberin getirdiği teklif sorumluluklarını öğrenir. Bu meyanda ilk vazife kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah. Böylece tevhidi ikrar eder. Binaenaleyh hiç kimse yaratanının varlığını inkar etmemiştir. Sadece ona dair ifadeleri değişiktir. Celle Celaluhu. Bunun üzerine Allah peygamberinin tanıklığıyla şirk yani fark diliyle onlara hitap ederek kendilerini sınamış, bir kısmı ise hem cinslerinden birinin peygamber seçilmesini inkar etmiştir. Ardından inkar edenler iki kısma ayrılmış, bir kısmı olgulara bakıp herhangi bir şeyde üstünlük görmeyerek inkar etmiştir. Bir kısmı ise olguları içten ve akıl düzeyinde incelemiş, akledilirlerde ortaklık görmüş, ayrıcalığı unutmuş, böylece inkar etmiştir. Allah peygamberini kılıç ile göndermiş, onların kalplerine ölüm korkusu yerleştirmiş, düşünceleri ölçüsünde kalplerine kuşku sokmuştur.
Bu bağlamda bir kısmı işrak kelimesini, yani ortak saymak, daha önce belirtilen yorumla kelime-i tevhid anlamında kullanılmaktadır. Bu bağlamda bir kısmı işrak kelimesini kesin olarak reddetmeyi sürdürmüştür ki bu kısım kafirlerdir. Bir kısmı onu müşahede ederek kabul etmiştir. Böyle yapan Allah'ı bilendir. Bir kısmı düşünerek onda direnç göstermiştir. Bu kişi Allah'ı arif olandır. Bir kısmı inanarak onun üzerinde sabit olmuştur ki bu kısım avamdır. Bir kısım öldürülmekten korkmuş, kelime-i şehadeti ikrar etmiş fakat inanmamıştır. Bunun üzerine Hakk'ın dili ona şöyle nida etmiştir. Görünüşte insanlardan bir kısmı Allah'a ve ahiret gününe iman ettik der.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر
Gerçekte ise onlar mümin değildir.
وما هم بمؤمنين.
İman davası güderek ve Allah'ın durumlarını bilmediği zannıyla ve amellerini yüzlerine çarpacağından bilinçsiz olarak Allah'ı kandırırlar.
يخادعون الله
Bugün yaptıklarının farkında değillerdir.
وما يشعرون.
Kalplerinde hastalık vardır.
في قلوبهم مرض
Yani peygamberimin getirdiği şeye karşı kuşku vardır. Allah da onların hastalıklarını arttırmıştır.
فزادهم الله مرضا
Yani kuşku ve perdelerini arttırmıştır. Kıyamet günü onlar için acı bir azap vardır.
ولهم عذاب أليم
Onlar şimdilik yanlarında gerçekleştirdiğimiz şeyleri yalanlamakla baş başadır.
بما كانوا يكذبون.
Kader levhasında onlara yardım takdir edilmemiştir.